Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere U S B bellekten format atmayı göstereceğim. Bunun için bize iki tane program gerekli. Bir tanesi Windows yedinin I S O dosyası. Bunu ben daha önceden hazırladım. Şurada gördüğünüz gibi Windows yedinin I S O dosyası. Windows sekiz de olabilir. Diğer program ise U S B belleğimizi C D şeklinde veya D V D şeklinde çevirebileceğimiz U S B Tools diye programımız var. O gerekli. Onu ise internetten indirip bilgisayarımıza yüklememiz gerekiyor. Hemen başlayalım. Buraya yazıyorum U S B Tools. Bakın zaten çıktı. Tools indir. Buradan gezginlerden indiriyorum ben. Programımız şu. Hemen indiriyorum. İndirmeye başladı şu an. Alt kısımda görüyorsunuz. İndirdikten sonra çalıştırıyorum ben programını. Bakın şurada. Hemen bilgisayarıma kuruyorum. Gerekli olan programı kurduk. Şimdi yapmam gereken ikinci şey bilgisayarıma U S B belleği takıp onu biçimlendirmek. Bakın U S B belleğimiz burada. Bununla biçimlendiriyorum. Sağa tıkladım. Şurada biçimlendir var. Biçimlendirdim. Bekliyorum şimdi. Tamam. Şimdi tek yapmam gereken şey programı çalıştırıp dosyanın yolunu göstermek. Kurmuş olduğum programı ben çalıştırıyorum. Windows yedi U S B D V D Download Tool. Çalıştırdım. Şöyle bir ekran karşıma geldi. Browse değil. Şurada browse var. Aramadan I S O dosyasının yolunu gösteriyorum. Masa üstündeydi benimki. Şurada. Bunu ekledik. Bakın bunu şeye dikkat ediyorsunuz. U S B belleğimiz en az dört gigabayt olması gerekiyor. dört gigabayttan düşükse bu işlemi yapamazsınız zaten. Ekledikten sonra next diyorum. Burada ise bakın U S B belleğe mi yazdıracağım yoksa D V D'ye mi yazdıracağım? Bunu belirliyorsunuz I S O dosyasını. Ben U S B belleğe yazdırmak istiyorum. U S B device dedim. Ve begin Copying diyorum ben. Yani kopyalamaya başla diyorum. Şu an işlemim başlıyor. Bu işlem birkaç dakikanızı alabilir. Peki biz bu işlemi nerede kullanacağız? Yani U S B ile bilgisayarda bilgisayara formatı ne zaman atacağız? Bunu örneğin e, netbooklarımız vardır. Küçük netbooklarımız. Onların U S B e, C D ROM sürücüsü yok maalesef. C D ROM sürücüsü olmadığı için ondan format atmak istersek, ihtiyaç duyarsak böyle bir şeyi U S B'den atabiliriz. U S B'den format atmak D V D'den format atmaktan daha hızlıdır. Bu da bir yöntemdir, bir yoldur. Yani U S B belleğinizi C D veya D V D şekline getirip bilgisayarınıza formatı buradan atabilirsiniz. Şu an bekliyoruz, bu işlem birkaç dakikamızı alacaktır. Kopyalıyor. Kopyalama işlemi bittikten sonra yapmanız gereken şey bilgisayarınızı yeniden başlatıp BIOS ayarlarından açılış ekranını U S B bellek olarak ayarlamanız gerekiyor. Kurulum yapmadan önce. Onu ayarladıktan sonra zaten kurulumu rahat bir şekilde yapacaksınızdır. Şu an işlemimiz bitmek üzere. Şu an işlemimiz sonlandı. Hemen kapatıyorum programımı. Bakın, dikkat ettiyseniz eğer U S B belleğimiz şu an C D görünümünde. Yani artık U S B belleğimizi bilgisayarımıza takıp oradan format atabiliriz. Yapmanız gereken şey bilgisayarı çalıştırırken BIOS ayarlarına girmek. BIOS ayarlarına girmek için bu her anakartta farklıdır. Yani her bilgisayarda farklıdır. Bazı bilgisayarlar E S C tuşuyla, bazıları F iki tuşuyla, bazıları ise D L T tuşuyla girebilirsiniz. Benim bilgisayarım F iki tuşuyla, yani bilgisayar açılış esnasında ben F iki tuşuna basarsam BIOS ayarlarına girip oradan açılışı U S B'den yapmam gerekiyor. Şimdi ona geçelim hemen. Bilgisayarımı yeniden başlatıyorum ben. Şimdi bilgisayar açılış esnasında F iki tuşuna basarak BIOS ayarlarına girdim. Şu an BIOS ayarları karşınızda. Buradan boot bölümüne gelmem gerekiyor. Boot bölümünde görüyorsunuz zaten U S B belleğimiz üçüncü sırada. Bunu ilk sıraya taşımam gerekiyor.
Klavyeden F beş ve F altı tuşlarını kullanarak, yani F beşi kullanarak Kingston'u yukarı taşıyorum. Yani U S B belleği ilk sıraya taşıyorum. Açılış esnasında U S B'nin açılması için. Bu işlem bittikten sonra en sağda Exit bölümüne gelip yaptığım işlemi kaydedip çıkmam gerekiyor. Bakın Exit Save and Change diyor. Yani değişiklikleri kaydedecek. Ya da F ona basıp, kısa yol tuşu F on'dur. F ona basıp bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kaydedip çıkıyorum şimdi. Artık bilgisayarımız açılış esnasında U S B'den açılacaktır. Ve format işlemine buradan başlayabilirsiniz. Bakın kurulum işlemine başladı. Windows is loading file diyor. Bu biraz zaman alacak. Bekleyelim biraz. Tamam. Şimdi bu ekranda dokunmuyoruz bir şeye. Yüklenecek dil Türkçe. Zaten Türkçe yüklemek istiyoruz. Saat para biçimi zaten ayarlanmış bunlar. Klavye dili ayarları falan hepsi ayarlanmış. Burada ileri diyoruz. Bakın ileri seçtim. Burada ise şimdi yükle dememiz gerekiyor. Eğer sıfırdan yükleme yapacaksak, onarım falan yapmayacaksak, bilgisayar onar dersinizse bozuk dosyalarınızı buradan onarabilirsiniz işletim sisteminizi. Biz yükleme yapacağız. Yani bilgisayara format atacağız. İşletim sistemi yeniden kuracağız. Dolayısıyla şimdi yükle diyorum. Bakın şimdi yükleyi tıkladım. Kurulum başlıyor şu anda. Lisans sözleşmesi karşıma geldi. Burada sözleşmeyi kabul etmek zorundayım. Lisans sözleşmelerini kabul ediyorum dedim ve ileri diyorum. Burada yapacağım şey ne? Windows'u yeniden yüklemek değil mi işletim sistemini? Eğer işletim sistemini yeniden yükleyeceksek, yükseltme falan yapmayacaksak buradan özel gelişmiş seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Yani biz sıfırdan bir kurulum yapacaksak zaten amacımız o sıfırdan bir kurulum yapmak. Dolayısıyla burada özeli seçiyorum. Yani gelişmiş. Özeli seçtim. Tamam. Bu ekranda ise hard diskimi görebiliyorum. Şu an benim bilgisayarım hard diski ne kadarmış? yirmi beş gigabaytlık bir alanım varmış. Direkt ileri dersem kurulumu bunun üzerine devam ediyor. Yani yirmi beş gigabaytlık hard diskin üzerine ne yapacaktır? Kurulumu yapacaktır. Ben ileri demiyorum. Ne yapma, ne yapmak istiyorum? Ben burada hard diskimi bölmek istiyorum. yirmi beş gigabaytlık bir hard diskim var. Bunu on olarak, on on beş olarak bölmek istiyorum. Ve hard diskimi de biçimlendirmem gerekiyor. Format atma sırasında mutlaka hard diskinizi biçimlendirin. Dolayısıyla bu işlemleri yapabilmem için bakın şurada sürücü seçenekleri kısmına girmek zorundayım. Sürücü seçenekleri kısmına girdim. Bu ekran karşıma geldi. Burada yeni diyorum. Bakın yeni. Yeni dedim. Yani yeni bir tane alan oluşturmam gerekiyor. Hard diskimi kurabileceğim. Yani burada ne yapıyorum? Ben hard diskimi bölümlüyorum.
bölmek istiyorum. Geldim bakın şuradan burayı on olarak ayarlıyorum. Uygula dedim. Tamam dedim. Bakın ne yaptı burada? Hard diskimi ikiye böldü. on gigabaytlık bir alan birinci alan, ya bu, bu bizim C sürücümüz. Diğeri ise on dört gigabaytlık, bu ise D sürücümüz, yedeğimiz. Üst kısımda yüz megabaytlık bir alan var. Bu ise e, işletim sisteminin kendi dosyalarının, işte BIOS ayarlarının falan tutulduğu alandır. Oraya biz müdahale edemiyoruz zaten. Windows yedide yüz megabaytlık bir alan ayarlıyor. İkinci bölüm, bakın bu birinci alan bizim sür, e, işletim sistemini kuracağımız alandır. Yani C sürücümüz. Bakın buradaki birinci bölüm dediği şey bizim C sürücümüz oldu artık. İşletim sistemimizi buraya kuracağız. Dolayısıyla burayı biçimlendirmemiz gerekiyor. Birinci bölüm seçiliyken alt kısımdan biçimlendir butonuna tıklıyorum. Tamam dedim. Biçimlendirme işlemi bitti. Diğer bölüm ise bizim D sürücümüz. Yeni oluşturduğumuz D sürücümüz. Oluşturmak daha doğrusu şimdi. Diğer bölüm ise bizim D sürücümüz. Eğer bunu da oluşturmak istersek bakın bu sürücüye geliyorum. Disk sıfır ayrılmış alanı. Buna yeni diyorum. Tamam, boyut bu kadar olsun. Uygula dedim. Bakın bu bölüm ise bizim ne oldu? D sürücümüz oldu. Birinci bölüm C sürücü, diğer ise artık bizim D sürücümüz oldu. Hangisini işletim sistemini kurmak istiyorsak onu seçiyoruz. Ben birinci, birinciye kurmak istiyorum. Yani on gigabaytlık alanda işletim sistemini kurmak istiyorum. Bakın şuraya, şuraya dikkat edin. Eğer sizin hard diskiniz daha önce bölümlenmiş ise C D şeklinde, eğer verilerinizi D sürücüsünde yedekliyor iseniz sakın burada D sürücüsünün yani ikinci bölümünü ne yapmayın? Biçimlendirmeyin. Eğer biçimlendirirseniz orada tüm verileriniz gider. Bizim işimiz buradaki C sürücüsüyle işletim sistemini C sürücüsüne kuracağımız için tüm işimiz burada. Dolayısıyla biçimlendirme işlemini buna yapmanız yeterli olacaktır. Yani C sürücüsünü yapmanız yeterli olacaktır. C sürücüsünü biçimlendirdik. Daha sonra ne yapıyorum? İleri dediğim andan itibaren kuruluma başlayacaktır. Bakın ileri diyorum. Şu an kuruluma başladı. Bu biraz zaman alacaktır. Şimdi bilgisayarımız yeniden başlayacak. Otomatikman. Şu an başlatılıyor.
Yükleme şu an devam ediyor. Şimdi buraya bir tane kullanıcı adı yazmamız gerekiyor. Ben kendi adımı yazıyorum. Alt kısmına ise bilgisayar adı. Bilgisayar adıyla kullanıcı adı birbirinden farklı olması gerekiyor. Dolayısıyla ben buraya Ahmet P C olarak yazıyorum. İleri dedim. Parola istiyor. Ben kullanıcı parolası yazmak istemiyorum. Daha sonra ayarlayabilirim. Ürün anahtarını zaten daha sonra etkinleştirmek istiyorum. İleri dedim. Daha sonra sor diyorum. Bakın şurada. Güncellemeleri yükleyecek misiniz diyor. Daha sonra sordum. Daha sonra yüklemek istiyorum. Tarih saat ayarı. Bakın İstanbul Bükreş zaten ayarlı geldi. İleri diyorum. Ağ soruyor. Bir ağ kurmak ister misiniz? Ee, bu ekran eğer bu ekran ne zaman karşınıza gelecektir? Bilgisayarınız eğer e, ağ kartını tanımışsa, tanımlarsa o zaman ekran karşınıza gelecektir. Ağ kartını tanımazsa, sürücüsünü yükleyemezse eğer daha sonra kendiniz yüklemek zorundasınızdır. Ben ev ağı diyorum burada. Bakın şu an kurulum bitirdi. İşletim sistemimizi kurduk. Bundan sonraki özel ayarlar yapmamız gerekiyor. Mesela masa üzerindeki ayarlarımızı yapmak istiyorum. Yapmamız gerekiyor. Masa üstündeki ayarlar yapmak için ne olabilir masa üstündeki ayarlarım? İşte bilgisayarın simgesi falan yok. Onları çıkartmak istiyorum. Masa üzerine sağ tıklıyorum. Ben kişiselleştirmeyi. Bu ekranda ise bakın masaüstü simgelerini değiştir. Sekmeyi tıkladım. Ben bilgisayar simgesini görmek istiyorum masa üzerinde. Bir de kullanım dosyalarını görmek istiyorum. Uygula dedim ve tamam diyorum. Bu alanı kapattım. Bakın bu işiniz bittikten sonra ikinci yapacağınız şey bilgisayarın sürücüleri yüklenmiş mi yüklenmemiş mi onu kontrol etmeniz gerekiyor. Sürücüler önemli. Neden önemli? Eğer ağ kartınız yüklü değilse internete bağlanamazsınız. Ses kartınız yüklü değilse bilgisayarın sesinden tam verim alamazsınız. Ekran kartı yüklü değilse ekran kartından tam verim alamazsınız. Dolayısıyla sürücülerin yüklü olup olmadığını kontrol etmeniz gerekiyor. Onu nasıl kontrol edecek? Bakın bilgisayarın üzerinde sağ tıklıyorum mouse'un sağ tuşuyla. Özellikler sekmesine giriyorum.
Şurada aygıt yöneticisi diye bir alan var. Aygıt yöneticisine girdim. Bakın şurada. Burada yüklü olmayan, eğer e, yüklenmemişse Windows yedinin şöyle bir özelliği vardı Windows yedinin. Windows yedi bilgisayarın donanım sürücülerinin birçoğunu zaten kendisi tanıyor. Otomatikman yüklüyor. Eğer yüklenmemişse burada sarı soru işareti şeklinde bir işaret göreceksiniz. Onu gördüğünüz zaman anlayın ki ne olmamıştır? Sürücünüz yüklenmemiştir. Mesela A kartı eğer yüklenmemişse A kartı yüklenmeyebilir. Ekran kartı, ses kartı yüklenmeyebilir. Eğer bunlar yüklenmemişse yan tarafında ne olacaktır? Sarı soru işareti göreceksinizdir. Onu gördüğünüz zaman anlayın ki e, sürücüleriniz yüklenmemiştir. Onları mutlaka bilgisayarınızın markası neyse, bilgisayarınızın markası neyse artık e, bilgisayarın sitesine girip oradan ne yapabilirsiniz? İndirip yükleyebilirsiniz. İndirip yüklemeniz gerekiyor. Aksi takdirde bilgisayarından tam verim ne yapamazsınız, alamazsınız. Ben bilgisayarımı incelediğim zaman bakın bilgisayarımda herhangi bir sıkıntı yok. Yok gözüküyor. Şurada bir sıkıntı var. O da giderilebilir bir sıkıntı. Onun dışında e, büyük bir sıkıntı yok. Bakın görüntü kartını, ekran kartını, ses kartını hepsini yapmış, tamamını yüklemiş. Eğer sizin bilgisayarınızda yüklü değilse dediğim gibi soru işareti göreceksiniz. Sarı soru işareti. Mutlaka bilgisayarınızın markasını neyse artık sitesini, e, bilgisayarın sitesini ziyaret edip oradan mutlaka indirmeniz gerekiyor. Buraya kontrol ettikten sonra eğer herhangi bir sorun yoksa artık bilgisayarınızı rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.